Merhaba arkadaşlar, Zeynep ile Tarot kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki deste yapacağım. Ee, yani siz iki desteği de dinleyebilirsiniz. Birini eski partnerinize, birini yeniye tutabilirsiniz. Hiç fark etmez. Siz nasıl istiyorsanız öyle dinleyin. Sadece konuşturma kartlarından iki deste oluşturacağım. Eğer deste seç yapmamı isterseniz diğer tarot kartlarından da yapabiliriz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi iki deste oluşturacağım. Şöyle. Üçer kart çekeceğim. Bakalım. Birinci deste kırmızı, ikinci deste sarı olacak. Bakalım birinci deste ne diyor? Beni üzen kıskançlıkların olmasa dedi. Benim hala umudum var. Her şeyi düzelteceğim. Seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim dedi arkadaşlar. Evet, ikinci desteğe bakalım. Yeniden bir araya geleceğiz biliyorum. Hak etmediğin şeyler yaşattım sana, üzgünüm. Seni sevmiyorum dedi. Yani trip atıyor olabilir arkadaşlar, ayrıysanız bu insanla.